Şimdi de İstanbul Tuzla'da faaliyet gösteren Sak Deniz Endüstrisi'ne konuk oluyoruz ve karşımızda firma yönetim kurulu başkanı Savaş Sak bulunmakta. Savaş Bey, sizleri tanıyabilir miyiz? Programımıza hoş geldiniz.
Merhabalar, ismim Savaş Sak. Ee, bin dokuz yüz doksan dört yılında iş hayatına atıldım. Ee, gemilerde yağcı olarak iş çalışmaya başladım. on sene gemilerde çalıştıktan sonra iki bin üç yılında karaya geçtim. Kara hizmetine. Kara hizmetinde de e, safety sektöründe çalışmaya başladım. Burada e, yirmi sene falan çalıştıktan sonra kendi firmamı kurmak aklıma geldi. Sak Deniz Endüstrisi'ni yıllardır düşünüyordum, kafamda kuruyordum. Bunu iki bin on sekizde gerçekleştirdim.
Firmanızın kuruluş hikayesi hakkında bize neler söyleyeceksiniz?
Uzun yıllar denizcilik sektöründe çalıştım. Bu e, çalıştıktan sonra bilgi ve tecrübelerime dayanarak, bilgi ve tecrübelerime dayanarak bu çevremde destekleyerek bu Sak Denizciliği iki bin on sekiz yılında faaliyete geçirdim.
Firmanızın vermiş olduğu hizmetler nelerdir?
Sak Denizciliğin vermiş olduğu hizmetler gemi ve karadaki fabrikaların e, yangın söndürme sistemlerinin kurulumunu, montajını yapıyoruz. Artı gemi ve gene e, karada fabrikaların vinçlerini, ağırlık testlerini, load test dediğimiz load testlerini yapıyoruz. Bunların e, dışında gemilerde bulunan kurtarma botları var. Kurtarma botlarının da yine beş yıllık ve yıllık bakımları oluyor. Bakımlarını e, gerçekleştiriyoruz. Yedek malzemelerin temini oluyor diye temin ediyoruz. Yeri gelir satış yapıyoruz. Yeni yeni satışımız var. Yeni satış yapıyoruz isteğe göre. Bir de e, tekrardan gemilerde bulunan gaz ölçüm cihazları bulunuyor. Kalibrasyonlar oluyor, geyişler oluyor, manometreler olur. Bunların kalibrasyonlarını yaparız. Biz tersanede veya armatörlerle anlaşmamız anlaşma yapıyoruz. Anlaşmamız niteliğinde e, gelen gemilerin bize e, mail ortamında veya telefonla bildirirler. Bildirdikten sonra biz de gerekli çalışmalarımızı yapıp e, zamanında gemiye, gemiye veya fabrikaya gideriz. Gerekli çalışmalarımızı yaparız.
Savaş Bey, gemilerin bakım ve onarımını nasıl gerçekleştiriyorsunuz?
Şimdi bizim e, periyodik bakımlarımız şöyle oluyor. Bizim tersaneler ve e, gemi armatörleri üzerinden anlaşmalarımız oluyor. Yıllık veya beş yıllık anlaşmalarımız oluyor. Bu e, anlaşmalarımız üzerine e, gemi tersaneye veya limana geldiği zaman mail ortamında veya telefonla e, bize bildirirler. Biz de gerekli çalışmalarımızı yapıp gerekli personelimizi gemiye göndeririz. Gemide e, artık e, yangın söndürme olur, vinçlerin bakımı olur, testleri olur. Bunları gerçekleştiririz.
Ağırlık testlerini nasıl uyguluyorsunuz? Bize bu konu hakkında bilgi verir misiniz?
Ağırlık testlerini gerçekleştirirken bizim su balonlarımız var. Waterbag dediğimiz su balonlarımız var. Ağırlık testi yüz tonluk, elli tonluk veya beş tonluk. Yani bu vincin kapasitesine göre. E, artı lotsellerimiz var. Dinamometre dediğimiz lotsellerimiz var. Bunları asarız. E, kaç tonu yapılacaksa buna göre suyu doldururuz. Gerekli genel kondisyonların, yani vincin bir herhangi bir arızası olup olmadığını bunlarla sağlarız.
Savaş Bey, kurtarma botlarının tamirini gemilerde mi gerçekleştiriyorsunuz yoksa atölyelerde mi?
Kurtarma botlarının tamirini, bakımını gerekirse tersanede yapıyoruz, gerekirse atölyemize alıyoruz. Atölyemizde de ekibimiz var. Boya ekibimiz oluyor, e, tamir ekibimiz oluyor. Her bölümün baş ayrı ayrı ekibi oluyor. Her, gerekirse atölyemizde de yapıyoruz.
Kalibrasyon işlemleri hakkında bilgi verir misiniz?
Kalibrasyon işlemlerinin e, şu, gemide yine aynı bulunan manometreler oluyor, gauge'ler var, gaz ölçüm cihazları var. Bunların e, bize istedikleri listeyi verirler. Biz de bunlara göre tekrar gemiden alıp kalibrasyonlarını sağlıyoruz.
Sadece tersanede bulunan gemilerin bakımını mı gerçekleştiriyorsunuz yoksa
Tersanede ve denizde, açıkta denizde, limanlarda, yurt dışında ve yurt il dışlarında bulunan, yani isteğe göre her gemiye hizmet vermekteyim. Kara ve e, fabrikalarda olmak üzere, yani bunun hizmetini sağlamaktayız.
sizi bu sektörde farklı kılan özellikler nelerdir?
Düzgün iş yapıp işimizi sağlam teslim etmek, başarıyla e, gerçekleştirmektir. Yani bunun da e, karşı taraftan herhangi bir şikayet almadığımız müddetçe de biz bunu faaliyetimizi sürdüreceğiz yıllarca.
Savaş Bey, geleceğe yönelik projeleriniz var mı?
Deniz sektöründeki öncü firmalardan biri olmak istiyorum. Bir de e, Bizim hizmet üzerine kurtarma botlarının imalatını yapmak istiyorum. Yalova'da, Yalova bölgesinde e, zaten araştırmalarımı devam ediyor. Atölye, e, Tuzla'daki atölye gibi Yalova'da da bir atölye açmak istiyorum.
Sektörde yaşamış olduğunuz sıkıntılar nelerdir?
Sektördeki tek sıkıntımızın sebebi teknik personelin yetişmemesi.
Sizler bu sıkıntıyı gidermek adına yetiştirilmek üzere personel alıyor musunuz?
Biz bu konuda e, alıyoruz. Yani ben bunu sıfırdan yetiştiriyorum elemanlarımı. Yani bir yetişmiş bir eleman almadım. Sıfırdan yetiştirdim. Beş tane elemanım var. Teknik servis personelim var. Hepsini tek tek ben kendim yetiştirdim.
Savaş Bey, son olarak izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Bizler Sak Denizcilik olarak denizde, tersanede, e, fabrikalarda ismimizin her zaman duyulmasını temenni ederek ve e, işlerimizin başarısını devam ettirerek hizmetimize devam edeceğiz.